Tabii bir muhabbet sofrasındayız. Malum muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? İnşallah sevgili Peygamberimizin şu anda izinde böyle bir S T K gayretiyle bu sofrayı bereketlendiririz. Konuşmamın hemen başında da iki gece önce idrak ettiğimiz Miraç Kandili'nin içinde bulduğun, bulunduğumuz mübarek üç ayların ülkemiz, milletimiz ve tüm insanlık için huzura, barışa, kardeşliğe vesile olmasını diliyorum. Rabbimden bizleri huzur, emniyet, güven içinde sağlıklı bir şekilde Ramazan-ı Şerif'e ulaştırmasını özellikle niyaz ediyorum. Bugün Kayseri'de resmi açılışını yaptığımız özel sektör yatırımları ile birlikte toplamda dört yüz elli sekiz trilyon lira yatırım bedeli olan elli ayrı yatırımın da Kayseri'ye, Kayserili kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımları Kayseri'ye kazandıran bakanlıklarımızı, belediyelerimizi, özel sektör kuruluşlarımızı, hayırseverlerimizi gönülden tebrik ediyorum. Bir sanayi ve ticaret şehri, bir sanayi ve ticaret merkezi olan Kayseri, inşallah bu yatırımlarla ülkemizin iki bin yirmi üç hedeflerine bir adım daha yaklaşmış olacak. Şimdiye kadar bölgesinde, bölgede, hakikaten tüm Türkiye'de örnek alınan, başarıları gıptayla takip edilen Kayserimizin inşallah bundan sonra da yoluna bu şekilde devam edeceğine inanıyorum. Değerli kardeşlerim, Kayseri'nin tarihi aynı zamanda Anadolu'nun öz evlatlarının yıllarca ötekileştirilmiş, dışlanmış, ikinci sınıf muameleye tabi tutulmuş vatandaşlarının tarihidir. Kayseri'nin tarihi tıpkı bir kardelen gibi başarının, umudun, inancın tarihidir. Kayserili kardeşlerimin nasırlı ellerinde vakurlu bir anlayışla vakur bakışlarında onurlu ve kararlı bir mücadelenin izleri vardır. Sizler millet iradesinin egemen olduğu demokrasinin de her türlü özgürlüğün ayaklar altına alındığı darbelerinde ne anlama geldiğini çok iyi bilirsiniz. Yakın tarihimizin en meş'um, uğursuz günlerinden biri olan yirmi sekiz Şubat'ı sizler iliklerinize kadar hissettiniz. Sermayenin renklere ayrıldığı, baskıların, tehditlerin ayyuka çıktığı, asılsız haberlerle iş adamlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın yıpratıldığı günleri hep birlikte yaşadık. İstanbul'daki bir avuç elit tüm köşe başlarını tutarken Kayserili, Konyalı, Gaziantep'li, Mersinli iş adamlarımız, Anadolu'nun fedakar, cefakar müteşebbisleri üvey evlat muamelesine maruz kaldı. Anadolu'nun birçok şehri gibi Kayseri'de bütün bu baskılara rağmen kendi yağıyla kavrulmayı, kendi imkanlarıyla büyümeyi, kendi gücüyle ayakta durmayı başardı. Bu sebeple Kayseri aynı zamanda yiğitliğin, mertliğin, çalışkanlığın, helal kazancın, bereketin şehridir. Bütün olumsuzluklara, şevk kırıcı, motivasyon kırıcı uygulamalara ve bütün bunların karşısında sizler sabrettiniz, mücadele ettiniz, sonuçta zafere ulaştınız. Hamdolsun bugün Kayseri modeli diye ifade edilen bir başarı hikayesinin sizler sahibisiniz. iki bin yedi yılında değerli kardeşim on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün adaylığını ilan ettiğimizde biliyorsunuz önümüze olmadık engeller çıkartılmıştı. Eski Türkiye'nin güçleri el ele verdiler. Bize kendi içimizden, Anadolu'nun bağrından, bu topraklardan bir cumhurbaşkanı seçtirmemek için her yola başvurdular. Anayasayı ve teamülleri çiğneme pahasına üç yüz altmış yedi gibi bir hukuk garabeti üreterek önümüzü kesmeye çalıştılar. Biz bu durum karşısında kararlı bir duruş sergiledik ve hemen milletimize müracaat ettik. Seçim sonrasında Abdullah Gül kardeşimizi Cumhurbaşkanı olarak hak ettiği makama uğurladık.
Akabinde Kayseri'nin yüzde seksen iki virgül bir gibi çok yüksek bir oranla destek verdiği anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanı'nın doğrudan milletin oylarıyla belirlenmesinin önünü açtık. on Ağustos iki bin on dört tarihinde Türkiye ilk defa Cumhurbaşkanı'nı seçmek için sandığa gitti. Kayseri yüzde altmış altı oy oranıyla Türkiye ortalamasının çok üzerinde bir teveccühle şahsımı bu göreve layık gördü. Ben bu vesileyle tüm Kayserili kardeşlerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Geçen yıl otuz Mart ve on Ağustos'ta gerçekleşen seçimlerle yeni Türkiye'nin kapısını aralayacak olan iki kilidi açmış olduk. Bu kapının üçüncü kilidi ise yirmi gün sonra açılacak. Ülkemizin geleceği bakımından son derece önemli bir dönüm noktası olan yedi Haziran tarihi yaklaştı. Bu seçimlerin ardından inşallah yeni Türkiye'nin inşası yolunda daha süratli, daha verimli şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Bu kutlu yola mayın döşeyenlerin, bizi engellemek isteyenlerin, bize çelme takmaya çalışanların tüm umut ve beklentilerini boşa çıkaracağımıza inanıyorum. bin dokuz yüz altmış darbesiyle başlayan bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası bin dokuz yüz seksen darbesiyle tahkim edilen yirmi sekiz Şubat müdahalesiyle zirve noktasına ulaşan vesayet düzeninin son sıkıntılarını da hep birlikte ortadan kaldıracağız. Bunun için yeni anayasayı ve başkanlık sistemini süratle hayata geçirmemiz gerekiyor. İnşallah sekiz Haziran'dan itibaren kolları sıvayıp bu doğrultuda çalışmaya başlayacağız. Kayseri'nin yeni Türkiye'nin inşasında da öncü bir rol oynayacağından şüphem yok. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu sabah bazı köşe yazarı arkadaşlarımızla şöyle bir kahvaltı yapalım istedim. Ve bu kahvaltıda arkadaşlarımızın çok anlamlı tespitleri vardı. Ekranlardan da kendilerini gayet iyi tanıdığınız bu arkadaşlarımız şöyle bir noktaya özellikle vurgu yaptılar. Dediler ki tabii yıllar yılı bu ülkede malum beyaz Türkler, zenci Türkler, bu ayrım yapıldı. Eğer sen Anadolu'nun bir esnafıysan, tüccarıysan, ki zaten o zamanlar sanayicisi yoktu, ha sen zenci Türksün.
Diğerleri beyaz Türk malum. Ve bu beyaz Türkler baktılar ki şimdi Anadolu'dan bu zenci Türk diye baktıkları artık sanayileşmeye de başladı. Para pul sahibi olmaya başladı. Ve bu defa ne demeye başladılar? Dikkat edin, bu çok önemlidir. Son on iki senede, on beş senede şu ifadeyi kullanmaya başladılar. Bunun geliştirilmesi çok önemli. Bu bir kasta mahsustur. Dediler ki, şu andaki sıfatımla konuşmuyorum tabii. O zaman AK Parti Genel Başkanıyım, Başbakanım. AK Parti kendi zenginlerini yarattı dediler. Bununla kalmadılar. Ne dediler? AK Parti kendi aydınlarını yarattı dediler. Ve şimdi bir partinin bu tür bir çalışması olabilirse, varsa sen bunu tevsik edersin. E böyle bir şey de yok. Ama bunlar Anadolu'nun bağrından çıkacak bu yiğit sesi, bu eli nasırlı insanların sermaye sahibi olmasını katlanamıyor. Buna tahammülü yok. Bunlar kendi bağırlarına bakın, o bağırlarının içerisinde Anadolu'nun sesini bulamazsınız. Orada sadece onların fasit bir dairesi vardır. O dairenin mensupları vardır. Ya niye azmedemiyorsun? Niye Kayseri'den burada birisi olmasın? Niye Konya'dan burada birisi olmasın? Niye Van'dan burada birisi olmasın? Niye Erzincan'dan, Elazığ'dan birisi burada olmasın? Niye buna tahammül edemiyorsun? Ve sermayeyi de oralara doğru yaymazlar. Oralarda yatırım yapmazlar. Ben kendilerine hep onu söylerdim. Niye gidip de bak altıncı bölge teşvik bölgesi. Gelin oraya bir yatırım yapın. beşinci bölge teşvik bölgesi. Gelin oraya bir yatırım yapın. dördüncü bölge önemli bir teşvik bölgesi. Gelin oraya bir yatırım yapın. Bu beyefendiler en ufak bir riske dahi girmezler. Çünkü oraya o yatırımı yaparsa o bölge ayağa kalkacak. Şimdi bu sabah bilmiyordum. O arkadaşlar güzel bir şey anlattılar. Geçenlerde Putin Rusya'nın iş adamlarını toplamış. En ileri gelenleri. Bu topladığı iş adamları da son zamanlarda özellikle yatırım yapmaktan kaçanlar. Yatırım yapmıyorlar. Yani pasif bir direnişin içerisindeler. Tabii Sayın Putin onlara demiş ki hepiniz yatırım yapacaksınız. Yatırım yapmadığınız takdirde bütün yatırımlarınıza el koyacağım demiş.
Bir tanesi orada böyle biraz sallanır gibi olmuş. Çağırmış, gel buraya demiş. Yanına almış. Al şu kalemi bakayım demiş. Kalemle imzasını da almış. Ha şimdi geç yerine demiş. Kardeşim biz böyle bir şey istemiyoruz ya. Bizim istediğimiz şey yedi yüz seksen bin kilometre karelik vatan toprağının her yerinde her türlü imkanı hazırlıyoruz ya. Al sana arazi diyoruz. Enerji diyoruz. Vergi muafiyeti diyoruz. Ama gel buraya yatırım yap. Yok. Niye? Orada terör var. Ya o terörü ortadan kaldırabilmenin şartlarından bir tanesi de bu. Gelin bunu yapalım. Yok. Bunlara el bebek, gül bebek her yeri teslim edeceksin. Orada çalışacaklar. Ve oralarda da gene bütün bu imkanları vereceksin ha. İstekleri bu. Bunlar hep ver ağacının altında doğmuşlar. Al ağacıyla bunların hiç işi yok. Ama alışacaklar. Çünkü bu, bu işin başka çaresi yok. Çünkü Anadolu'nun sesi yükseliyor artık. Bakıyorsun Kayseri yükseliyor, Konya yükseliyor. Bunlar tabii bunları rahatsız ediyor. Ve ben ülkemin geleceğinden çok umutluyum. Ve her geçen gün daha iyiye gidiyoruz, daha da iyi olacak. Değerli kardeşlerim, işte bu seçimlerin ne kadar önemli olduğunu bizim gibi eski Türkiye heveslileri de çok iyi biliyor. Bunun için ellerindeki tüm imkanlarla, araçlarla hiçbir sınır ve ilke tanımadan üzerimize geliyorlar. İşte bugün meydanda da söyledim. İzlemeye gerek yok. Hangi medya grupları nasıl saldırıyor? Bilsin ya. İzlemeye gerek yok. Ben seni tanıyorum, sen de beni tanı. Ben seni tanıyorum, tanıdım artık. Sen de beni tanı. Senin hakkında ne düşündüğümü de bil. Sen her ne kadar manevralarla, şunlarla, bunlarla yapıyorsan, e zaten bunlar bizim ailelerimize varıncaya kadar her türlü saygısızlığı, her türlü hakareti yaptılar. Ama biz bunlar hakaret yapmadık. Biz dedik ki haysiyetli olun, onurlu olun. Bizim onurumuzla, haysiyetimizle oynamayın. Bulunduğumuz makamın haysiyetiyle, onuruyla oynamayın. Oynarsanız bunun da bir bedeli olur dedik. Söylediğimiz bu. Ama bunlar tabii şu anda ellerindeki imkanların, beyaz Türkler ya, büyüklüğüne bakıyorlar. Ya bugün var, yarın olmaz, ne yapacaksın?
Onun için de daha önce şahit olduğumuz, yalnız kapalı kapılar ardında bu ittifakları yapıyorlar, onu söyleyeyim. Bunlar bir araya geliyorlar. Çünkü bunlar biliyorsunuz gezicidir. Gezide de bunlara boyunlarına falan taktılar ya şeyleri. Onlarla yürüdüler filan. İşte dün Mısır'da junta rejimi halkın oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanı Mürsi'yi idama mahkum etti. Tevafuk ya. O da yüzde elli iki ile seçilmişti. Biz de yüzde elli iki ile seçildik. Şimdi o Doğan medyası başlık atıyor. Şok karar, yüzde elli iki halkın oyları seçilmiş Mürsi idama mahkum oldu. Yani ne demek bu? Ne demek istiyorsun? Ondan sonra itiraz sesleri yükselince, sosyal medyadan saldırılar başlayınca bu sefer hemen kaldırıyorsun. Kaldırıp biz onu demek istemedik. Şunu demek istedik, bunu demek istedik. Şimdi köşe yazılarında da bunu yazıyorlar. Niye? Çünkü bunlar dürüst değiller. Ama bizim bir ilkemiz var. O ilke Rabbani'dir. Emrolunduğun gibi dosdoğru. Biz böyle yürüyeceğiz. Dün de ifade ettim. Bu kararın muhatabı sadece Cumhurbaşkanı Mürsi değil. Umutlarını, taleplerini, beklentilerini meşru siyasete bağlamış tüm Mısır halkıdır. Bu karar Mısır demokrasisinin idam fermanıdır aslında. Dün verilen kararla Mısır'daki demokrasi umutlarına, adalete, barış ve huzur beklentisine bir kez daha kurşun sıkılmıştır. Ancak bu kararın sadece Mısır'ın cuntasını değil, aynı zamanda Türkiye'deki gazeteci kılıklı bazı sivil darbecileri de sevindirdiğini görüyoruz. Bunu da görüyoruz. Eskiden beri attığı manşetlerle, yaptığı tetikçilikle darbecilerin sesi olmuş bir gazetenin internet sayfası dün bu haberi şahsımı da ima edecek şekilde sevinçle verdi. Bundan birkaç gün önce de biliyorsunuz paralel örgütün militanı olan geçmişi hukuk katliamlarıyla dolu bir savcı bizi rahmetli Adnan Menderes'in akıbetiyle tehdit etmişti.
Biri açıktan, diğeri de güya imalı bir şekilde bizi beyaz gömlek ve yağlı urganla tehdit ediyor. Ya bu yağlı urganı zaten siyasilerin içerisinden yapanlar da oldu. İşte geçen yıl Erzurum'da vatandaşın üzerine o yağlı urganı atıyor. Bunları gördünüz. Peki neticesi ne oldu? Ya millet ferasetiyle konuşur. Milletin feraseti başkadır. Nereye mahkum ettiği belli. Ben bu mahfillere bugün bir kez daha açık ve net olarak ifade ediyorum. Bunların yularını elinde tutan ağa babalarına sesleniyorum. O üst akla sesleniyorum. Biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık. Biz ölümü bir saat gibi kolumuzda taşıyoruz. Her zaman söylüyorum. Korkaklar zafer abidesi dikemezler. Evelallah bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Biz ölümü öldürmüşüz. Sizin tehditleriniz vız gelir, tırıs gider. Şayet bu tehditlerin, bu imaların, aba altından sopa göstermelerin bizi yeni Türkiye'yi inşa yolundan vazgeçireceğini düşünüyorlarsa boşuna uğraşıyorlar. Üstadsız yapamıyoruz. Kayseriler üstadı çok sever. Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Ben de, ben de bizim için Menderes ve Mursi gibi bir akıbet hayalleri kuranlara diyorum ki, bu tekerlek tümsekte kalmaz. Bu davayı sürdürecek nice Tayyip Erdoğanlar var. Nice Mursiler var. Nice Menderesler var.
Yeni Türkiye idealine omuz verecek milyonlarca Anadolu evladı var. Elhamdülillah. Arkası gür geliyor. İşte Kayseri burada. Kayseri bu tekerleği tümsekte bırakır mı? Kayseri yarınlarına sahip çıkmaz mı? Kayseri bu darbeci zihniyete hak ettiği dersi vermez mi? Paralel örgütüyle, bölücü örgütüyle, ana muhalefetiyle, diğer muhalefetiyle bir olup bu ülkenin, bu milletin tüm kazanımlarına saldıranlara Kayseri yedi Haziran'da dur demez mi? Kardeşlerim, çok enteresan. Bakınız. Samimi olalım. İşte buyurun. Şu anda bölücü terör örgütüyle iş tutanlarla bu paralel örgüt iş tutuyor. Bu kadar açık, her şey ortada. İşte bugün gazetelerde de var. Oturmuşlar beraberce ne yapacaklarının adımlarını atıyorlar. Yerine göre. Ve ne yapıp yapıp diyorlar, ha biz öyle bir adım atalım ki bölücü terör örgütünün desteğindeki siyasi hareket e, barajı aşmalı. Böyle bir adımın, böyle bir gayretin içerisindeler. Ve şu anda batıda başka, doğuda başka. Van'daydım. Ve orada teşkilat, kadınlar aynen şunu söylüyorlar. Devamlı tehdit altındayız. Devamlı tehdit ediyorlar. Ya hani demokrasi diyordun, hani barış diyordun. Peki bu tehdit nedir? Niye bu tehditleri yapıyorsunuz? Çok açık ve net. Şimdi aynı yöntemi Batı'da da yapmaya başladı. Arkadaşlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Eğer namuslu insanlar namussuzlar kadar cesur olmazsa başarıyı yakalayamayız. Bunu yakalamak zorundayız. Kayseri ile birlikte tüm milletimizin eski Türkiye heveslerini bir kez daha sükutu hayale uğratacağına inanıyorum. Ve bu düşüncelerle sözlerime son verirken bizlerle bu muhabbet sofrasında bir araya geldiğiniz için her birinizi şükranla anıyorum. Açılışını yaptığımız eserlerin bir kez daha Kayseri'ye hayırlı olmasını diliyorum. Yeniden kavuşmak, muhabbet etmek arzusuyla hepinizi Allah'a emanet ediyor. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.